Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 29 Nisan Pazartesi Bursa At Yarışı Tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Bursa'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat 3.30'da dördüncü koşula ikinci altılı ganyan başlar. Arkadaşlar, Bursa yorumlarıma geçmeden evvel şunu belirteyim. Bugün de çok şükür seriye devam ettik. İstanbul'da iki kurgumuzda birinci altılı gayamız ve ikinci altılı gayamız 5'te kaldı. Yalnız Adana'da birinci altılı gayanı ve ikinci altılı gayanı yakaladık. Siz değerli takipçilerime 3425 TL kazandırdık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, Son Düzlük YouTube kanalını izleyen takipçilerimiz hiçbir zaman zararlı çıkmamışlar. Şöyle bir geriye dönersek arkadaşlar, eski videolarımı izleyin. Sadece Nisan ayında kazandırdığımız miktar 150.000 TL'nin üzerinde arkadaşlar. Sadece Nisan ayında. Nisan ayında siz değerli takipçilerime 150.000 TL'nin üzerinde bir ikramiye kazandırdık. Evet, başarısız olduğumuz günler de oldu. Örneğin bugün İstanbul'da Şayka'da yattık. Bankomuz Şayka'ydı. Maalesef orada yattık arkadaşlar. Yani pis değişikliği oldu. Ben Emre çok gittim geldim Şayka'yı yerine başa bir size banko önereyim. Aradım taradım bulamadım arkadaşlar.
Yani güvendiğim bir banko adayım yoktu. Yoksa onu Twitter'da ve kanalımın alt kısmında yayınlayacaktım. Maalesef şey yapamadım. Şayka'da çok güveniyordum arkadaşlar. Ankara'da hazır durumda gelmişti. Öyle duyumlar aldı. Ondan dolayı değiştirmedi. Arkadaşlar ikinci bir hususta bazı takipçilerimiz, örneğin bugün bir arkadaşımız abi İstanbul'a mı daha çok güveniyorsun, Adana'ya mı daha çok güveniyorsun? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ona sizler karar vereceksiniz. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Önceliği bir programa kendinizi şey yapın arkadaşlar. Bir program üzerine yoğunlaşın. Günlük iki, örneğin şimdi bugün İstanbul'da 2 altılı vardı. Adana'da 2 altılı vardı. Arkadaşlar 4 altılı yani bunun 4'üne de oynamaya kalksanız bütçe yetmez. Bütçenizi bir programa ayırın. Şimdi ben İstanbul derim. İstanbul gelmez, Adana gelir. Bu sefer ben zan altında kalmış olurum. Ben kötü olacağım. Ben Adana derim, İstanbul gelir. Yine ben zan altında kalacağım. Ondan dolayı tercih size bırakmışım. Yalnız her zaman söylediğim gibi bir programa yoğunlaşın arkadaşlar. Özellikle kendinizi bir programa yoğunlaşın. Bir program üzerinde kurgu kurmaya çalışın arkadaşlar. Deseniz ki hem İstanbul hem Adana 4 tane altılı yan var. Bütçe el vermez arkadaşlar. Ondan dolayıdır ki bir programa çalışınız. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Geçelim Bursa yorumlarımıza. Arkadaşlar saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden 3 yaşlı Araplar 1 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 1 numara Bedel 2 Onur Yıldız'la takip atımdır. Daha sonra 8 numara Tirajaneta Ali Yıldız'la bu safkan da takip atımdır. 3 numara Kaputaş Mertcan Çelik'le, 7 numara Müzeyyen Abla Eşman Çizik'le. Bu 7 numara Müzeyyen Abla ilk kez koşacak, çalışmalar güzeldir. Arkadaşlar 1, 8, 3, 7 bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza sadece bir safkan önereceğim. O da 4 numara Kayıp İnci diyeceğim Tolga Yıldız'la. Saat 2.30'da ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır.
Şartı 4. 4 yaşlı Araplar 2100 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Koç Kalp, Koça Kalp Cem Altun Alternatif Bankum'dur. 1 numara Koça Kalp Cem Altun'la alternatif bankumuzdur. Güven arkadaşlarımıza 2 rakip önereceğim. 2 numara Aydın Efesi Mertcan Çelik'le, 2 ile 4 Ekürü Koşar Behram Kale ve 7 numara Yakın Doğu'yu Ali Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. 1 Koça Kalp alternatif bakımdır. Rakip 2 ve 7. Saat 3'te 3. koşu. Birinci altılı Gayan 3. ayağıdır. Şartlı 4. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numara Lord of Yıldızlar Nevzat Avcı'yla. Daha sonra 2 numara Beyond Redemption Özcan Yıldırım'la. Bu iki safkan 4-2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 4-2. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Gurme Enes Bozdağ'la ve 3 numara D'Artagnan'ı Onur Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. 4-2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 ve 3'ü değerlendirebilir. Saat 3.30'da 4. koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Angap 15. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Hellboy Onur Yıldız'la. Daha sonra 4 numara Rakamtın Ali Yıldız'la. 3 numara Nasklıt İbrahim Sefa Söğüt'le. 6 numara Jesko Nevzat Avcı'yla. 1 numara Badaturu Mehmet Kaya'yla. 2 numara Dangur Takıt Mertcan Çelik'le. Arkadaşlar bu 6 safkan 5, 4, 3, 6, 1, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza sadece bir safkandan önce bundan 11 gün evvel de sizlere önerdik. 8 numara Ocean Wave'i sürprize Ali Can İnci ile değerlendirebilirsiniz. Yani buraya King Çağdaş hariç dileyen arkadaşlarımız onu da yazarak burayı haş yapalım arkadaşlar. Buraya haş yapalım.
Saat 4'te 5. koşu. 1. Altılı 5. ayağıdır. Handikap 15. 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum. Arkadaşlar burada yatım Alternatif Bankom 1 numara El Transtabrico İbrahim Sefa Söğüt'le. Alternatif Bankom'dur. 1 numara El Transtabrico İbrahim Sefa Söğüt'le Alternatif Bankom'dur. Güzel isim takmışlar arkadaşlar. Güvenme arkadaşlarımıza iki rakip önereceğim. 5 numara Emin Baba Ali Yıldız'la ve 6 numara Anzaklı'yı Onur Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. Saat 4.30'da 6. koşu. 1. altılı son ayağıdır. Kısa vade 8. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar bundan 15 gün evvel de sizlere bank olarak önerdik. Bizim başım duruma düşürmedi. 1400 mesafesi tam kendi mesafesidir. Uzuna sakın yazmayın arkadaşlar. Kimde bahsediyorum? 3 numara Halim Ağa. 3 numara Halim Ağa yarın Vedat Abiş'le banko diyeceğim arkadaşlar. 3 numara Halim Ağa banko diyeceğim. Burada Can Mete var. Bir 108 günlük arası var. Kaliteli bir safkandır. Bir yarış görsün arkadaşlar. Bu safkan sıkıntılar vardır. 3 numara Halim Ağa banko diyeceğim arkadaşlar. Bundan 15 gün evvel de benim açım duruma düşürmedi. 1200-1400 mesafelerde Halim Ağa benim devamlı bankomdur. Saat 5'te 7. koşu. Kısa altı 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atı 2 numara Kandıra Bey Tolga Yıldız'la. Daha sonra 5 numara Selanik Prensi Özcan Yıldırım'la. Arkadaşlar bu iki safkan 2-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 2-5. Büyük ünlü arkadaşlarımız 3 numara Piatre Solare Turgay Alıcı'yla, 4 numara Sea of Reality Nevzat Avcı'yla, bir de bu 1 numara Batman çocuğunu her ne kadar tutmasam da Selim Kaya'dan dolayı ya değerlendirelim arkadaşlar.
2, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3, 4 daha sonra da 1 numara Batman çocuğunu değerlendirebilirsiniz. Saat 5.30'da 8. koşu. Maiden 3 yaşlı Araplar 1 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 8 numara Umudumuz Vedat Abiş'le. Daha sonra 4 numara Özserçe Furkan Him'le. 2 numara Emsalsiz Dağ Halil Kaplan'la. Bu üç safkan 8, 4, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 8, 4, 2. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir safkandan vereceğim. 6 numara Semendin Gücü diyeceğim Mahmut Turan'la. İlk kez Kabakum açacak. Bundan 13 gün evvel Çin piste koştu. 5. oldu. Yarın Kabakum'da sürprizi gerçekleştirebilir. Saat 6'da 9. koşu. İkinci altılı son ayağıdır. Şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum. Arkadaşlar burada yattım 3 numara Barmel'da Ali Yıldız'la. Daha sonra 1 numara Havzalı İbrahim Sefa Söğüt'le. Bundan 14 gün evvel bir sürprizi gerçekleştirdi. Sizlere önermiştik. Daha sonra 7 numara Gideros Tolga Yıldız'la. 5 numara Ayduru Mertcan Çelik'le. Ve son olarak da 10 numara Özümcan diyeceğim Mahmut Bağ'la. 3, 1, 7, 5, 10. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.